Dayanamayacağım. Arayacağım Hazar'ı. İnşallah başına bir iş gelmemiştir kızın. Ah kızım, inşallah babana gitmişsindir. Allah'ım sana şükürler olsun. Seni göremeyince gittin sandım be yavrum. Bir şey oldu sandım. Neredeydin yavrum? Niye böyle ansızın çekip gittin? Yoksa bir şey mi oldu yine? Kötü bir haber mi var?
Yok yok anneanne, merak etme. İyiyim bak, buradayım. Benim haber vermeye vaktim olmadı, kusura bakma.
Reyyan! Reyyan dışarı gel.
Ben konuşur gönderirim onu. Sen tasalanma kızım.
Anneanne.
Onu görecek misin?
Miran. Mavi.
Sana neyin iyi geleceğini biliyorum. Mavi yüzünü güldürmeyi hep başardı.
Oğlum çok özledim seni. Sen de beni özledin mi? He? Özledin mi?
Özlemiş.
Teşekkür ederim.
Gezelim mi biraz? Eski günlerdeki gibi.
Hayallerim vardı benim. Kuş olup uçmak istiyordum. Mucizelere inanıyordum. O mucizeyi beni buradan çıkarıp alacak bir aşk zannediyordum. Değilmiş. Yaşadıklarım ne kadar korkunç olursa olsun bu benim hayatım. İnsan hayatını bırakıp gidemiyor. Çünkü tek bir hayatımız var. Onun ziyan olup gittiğini görmek istemiyorum. Yaşayacak kaç günüm var bilmiyorum ki. Hani bana diyordun ya, tek bir günümüz varsa o da bugünse. Ben pişmanlıklar içinde yaşamak istemiyorum. Eskisi gibi hissetmek istiyorum. Eskisi gibi.
Tamam konuşma. Tamam sus. Nasıl biliyorsan öyle yap.
İstersen sonsuza kadar sus. İstersen sabaha kadar sürüp bütün öfkeni yollardan çıkar. Bir yere varabilecek misin? Peki değiştirebilecek misin? Yaşanmamış sayılacak mı? Biliyorum içindekileri hissedemem. Ne yaparsam yapayım acını hafifletemem. Ama senin yanında olmaktan vazgeçmeyeceğim Reyyan. Belki kabul edince, pes edip içini dökünce...
Şşt, ho ho. Rahatlar mıyım? Heh?
Bilmiyorum. Ama öfkeni anlıyorum.
Anlamıyorsun. Hiçbir şey anladığın yok. Her şeyi biliyorum diyorsun ama bir şey bildiğin de yok. Ben bu kadar acıyı niye çektim? Bir kişi bana bunun cevabını vermiyor. Niye ya? Neden? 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 Biri bir şey desin.
Reyyan, aynı şeyleri tekrarlamayacağım. Çünkü biliyorum hiçbir anlamı yok. Ama sadece şunu bilmeni istiyorum. Senin sandığının aksine kendim için değil, senin için buradayım.
Ben aynı laflarla, tesellilerle yanımda olmanı istemiyorum ki Miran. Ben sorduğum soruların cevabını istiyorum. Bunca yıl yaşadığım yalan hayatın hesabını sormak istiyorum.
Sor o zaman. Benden başla. Babandan sor. Annenden sor. Ama sor. Yeter ki içine atıp susma Reyyan. Bir kere de Reyyan kendini değil bizi cezalandırsın. İyi olacaksan yap. Susmak merhamet midir bilmiyorum. Ama en azından senin için bu merhametsizlik. Onu biliyorum.
Annem, ben çok kötü bir şey yaptım. Ben çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
O zaman doğru gelmişti. O zaman doğru gelmişti. Annem okursa kahrolur. Ben mektup yazdım, her şeyi söyledim ona. Sen nereden buldun bunu?
Hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.